Gözükmedi hala. Daha yüz yüz on metreden geliyor o yüzden. Evet, şimdi gördüm, geliyor. Neymiş?
Mırmır.
Getir bakalım. Kameranın önüne. Güzel. Gece iki tane salmıştık mırmır. Onun ödülü olarak sabah suyunda güzel bir tane mırmır geldi. Çok iri değil ama yenmeyecek boyda da değil. Bugün çok fazla balık tutamadık. dört beş tane, üç dört tane lidakimiz, bir çupramız var. Bir de bu geldi. Allah bereket.